Dört yıl önce Türkiye'yi içeriden işgal etmek için harekete geçmişlerdi. Daha dün şehirlerimizde bombalar patlıyor, her hafta onlarca insanımız hayatını kaybediyordu. Türkiye hem sınırlarının sıfır noktasından hem de şehirlerinde, sokaklarında kendini savunmaya çalışıyordu. Ama bugün şehirlerimiz güven içinde, sınırlarımız güven içinde, tehdit sıfır noktasına gelinceye kadar da gereken neyse yapılıyor, yapılacak. Türkiye coğrafyayı direnç merkezleriyle donatıyor. Sadece dört yıl sonra bugün Türkiye geniş coğrafyanın her köşesinde savunma hatları kuruyor. Yüzlerce, binlerce kilometre ötelerde garnizonlar oluşturuyor, karada ve denizde direnç mevzileri inşa ediyor. Kızıldeniz, Basra Körfezi, Akdeniz'in ortası, Doğu Akdeniz, Ege, Kafkaslar ve Balkanlarda, Afrika'nın derinliklerinde Türkiye varlığı görüyoruz şimdi. Askerlerimizle, uçaklarımızla, gemilerimizle, ticaret heyetlerimizle, insani yardım kadrolarımızla, dayanışma mesajlarımızla, dostluklarımızla hemen her yerdeyiz. Bütün o kuşatma planları çökertildi. Türkiye hem kendine yönelen tehditleri savuşturuyor, kendisini çevrelemeye dönük hesapları bozuyor, hem de bulunduğu ülkeleri savunmaya alıyor, gücü yettiğince destek olmaya çalışıyor, ortak alanlar inşa ediyor. Dört yıl önce İran sınırından Akdeniz'e terör koridoru haritası çiziyorlardı. O çöktü. Daha neler çöktü? Doğu Akdeniz'deki çevreleme çöktü, Akdeniz'den kovma planları çöktü, Ege'den, adalardan köşeye sıkıştırma projeleri çöktü. Kafkaslardan sıkıştırma planları da çökecek. Türkiye şimdi Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Türkiye çok sayıda askeri üssüyle bütün coğrafyada. Birleşik Arap Emirlikleri Suud cephesi Türkiye ile savaşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan üzerinden Türkiye'ye karşı bir Arap cephesi kuruldu. Muhammed bin Zayed ve Muhammed bin Selman üzerinden bölgenin tamamında Türkiye'ye karşı bir savaş ilan edildi. Efendilerinin, patronlarının kimler olduğu apaçık ortada, biz onları biliyoruz. Güya Erdoğan'ı devirip Türkiye'yi durduracaklardı. Bu amaçla on beş Temmuz'da bile yer aldılar. Bölgedeki bütün terör örgütlerini Türkiye'nin üzerine saldılar. Katar'ı işgal etmeye kalkıştılar. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da Türkiye ile savaşa tutuştular. Sudan'da darbe yaptılar. Somali'ye Türkiye ile ilişkilerini kesmesi için baskılar yaptılar. Akdeniz'de Yunanistan, Rum yönetimi, Fransa, İsrail ve Mısır'la ortaklıklar kurdular. En son Ermenileri Azerbaycan'a saldırttılar. Bin Zayed Türkiye'nin siyasi aklını kavrayamadı. Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed bütün hayatını, varlığını, ilişkilerini, para gücünü Türkiye ile savaşa ayırdı. Türkiye'nin ulaştığı her ülkede entrika, terör, sabotajlar yaptı. Ama Türkiye'nin aklını algılayamadı. O derin hafızanın neler yapabileceğini göremedi. O siyasi genetiğin Birleşik Arap Emirlikleri gibi kaç ülkeyi gömeceğini ölçemedi. Oysa Türkiye onunla değil efendileriyle hesaplaşıyordu. Bunu bile anlayamadı.
Atina Ege'de rahat hareket edemeyecek. Sadece son haberlere bakalım. Türkiye Arnavutluk'la askeri ortaklığını daha da güçlendiren yeni bir anlaşma yaptı. Çünkü Yunanistan İtalya ile yaptığı deniz anlaşmasıyla Adriyatik'in Ege'ye açılan kapısını Arnavutluğa kapatmıştı. Ege'de başka ülkelerle Türkiye'yi çevrelemeye çalışan Yunanistan'ın aslında kendisi çevrelendi. Nijer'le askeri anlaşma yaptı, Libya'yı güneyden güvence altına aldı, Fransa'nın Afrika'daki varlığına ağır bir müdahalede bulundu. Yine Türkiye Etiyopya ile yakınlaşarak Mısır'ın Libya'daki etkisini zayıflatmaya çalışıyor. Etiyopya baraj ve Nil sularıyla ilgili anlaşmazlık için Türkiye'den arabuluculuk istedi. Umman, Birleşik Arap Emirlikleri'ni evinde avlamak. Ama asıl jeopolitik hamle Basra Körfezi'nde yapıldı, yapılıyor. Türkiye ile Umman arasında askeri işbirliği hızla güç kazanıyor. Hatta Türkiye'nin orada bir deniz üssü için ön anlaşmaya vardığı konuşuluyor. Peki Umman neresi, bu ne anlama geliyor? Bunun için haritaya bakmak yeterli. Basra Körfezi'nin Hint Okyanusu'na açıldığı yer. Tıpkı Kızıldeniz'in Hint Okyanusu'na açıldığı yer olan Somali gibi. İki kritik yerde de Türkiye var artık. Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'la birlikte Katar'ı işgal etmeye kalkıştı. Türkiye'nin koruması yüzünden bunu yapamadılar. Aynı Birleşik Arap Emirlikleri şimdi Yemen'i ikiye bölüyor. Umman'ı iki taraftan kuşatıyor. Bunu gören Umman hızla Türkiye ile yakınlaşmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri şirketlerini ülkeden kovdu. Türkiye'nin Umman'da olması demek, Birleşik Arap Emirlikleri'nin çevrelenmesi demektir. Coğrafyanın her köşesinde Türkiye'ye savaş açan Muhammed bin Zayed'in kendi evinde avlanması demektir. Umman siyasi geçmişi ve jeopolitik önemi itibariyle çok güçlü bir ülke. Türkiye için ayrıca yeni bir ekonomik alan oluşturabilir. Burada var olmak, Yemen sorununa da müdahil olmanın kapısını ardına kadar açacaktır. Bir Türk mucizesi bu. Hangi ülke dört yılda buralara gelebilirdi? Kim, hangi ülke dört yıl içinde on beş Temmuz'dan bu noktaya gelebilirdi? Terörü kırabilir, sınırlarını temizleyebilir, tehditlerini kaynağına kadar gidebilir, bir Türkiye ekseni algısı oluşturabilirdi. Akdeniz'den Basra Körfezi'ne, Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na, Arnavutluk'tan Azerbaycan'a kadar elini uzatabilirdi. Ortada bir Türk mucizesi var. Bölgedeki her ülke Türkiye'yi bir umut olarak görmeye başladı. Bunu dünya anladı, içeridekiler anlamadı. Artık bu ülkeyi içeriden vurmayı bırakın. yirmi birinci yüzyılı bu millet için felaket yüzyılına dönüştürmeyin. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile savaşında bedel ödemeye doğru hızla yaklaşıyor. Gün gelecek, Suudi Arabistan da Türkiye'den yardım istemek zorunda kalacak. Hamaset değil, duygusal infialler değil, jeopolitik akılla, coğrafya kimliğiyle, bilgelikle, sabırla bir büyük yol yürünüyor. Kendini bu topraklara bağlı hisseden herkesin bu mücadeleye omuz vermesi gerekiyor. Çünkü yeni siyasi dil, kimlik budur.